Herkese merhaba. Bu akşam Türkiye Gençlik Ödülleri'nin ödültöreni var ve ben maalesef katılamıyorum. Orada olmayı çok isterdim. Çok uğraştım, çok istedim orada olmayı. Fakat Erkenci Kuş'un 40. bölümünü çekiyoruz ve geceli gündüzlü çalışıyoruz. Normalde 5 günde çekilen bölümler bu hafta maalesef 9 günde çekiliyor ve ekstra mesai harcıyoruz. Akşam da 6 tane sahnem var. Gece 2'de bitecekse. O yüzden katılamıyorum. Yaklaşık 1 milyon oy var. Çok ciddi bir sayı. Beni destekleyen, bana oy veren, beni seven, oy kullanan herkese, onlar için de özellikle orada olmak isterdim. Üzülecekler, üzülmesinler. Kusura bakmayın diyorum, özür diliyorum. Bugün 30 Nisan babamın doğum günü. Yarın da 1 Mayıs annemin doğum günü. Arda arda iki doğum günü var. Bu ödülü onlara armağan etmek istiyorum. Anne baba doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Demet de en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Onu canı yürekten kutluyorum. Erkenci Kuş en iyi dizi ödülünü aldı. Bütün yönetmenlerimi, yapımcımı, ekip arkadaşlarımı, oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum.
Herkese merhabalar. Türkiye Gençlik Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü ben almışım. Duyunca çok sevindim. Sizlerle beraber orada olmak o kadar çok isterdim ki ama malum sürekli yeni bir bölüm yetiştirme heyecanı içindeyiz. Bizim için 40 çok farklı bir bölüm oluyor. Beni destekleyen, bana oy gönderen, orada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahakine diyeyim. Kusuruma bakmayın lütfen ama haftaya güzel bir bölüm için çalışmak zorundayız. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Merhabalar, herkese selam. Törene katılamıyorum maalesef sette olduğum için. Beni destekleyen, bana oy veren herkese çok teşekkür ederim. Gelmeyi gerçekten çok istedim. Ama maalesef bugün gece 12'ye kadar falan çalışacağız. O yüzden katılamıyorum. Buradan herkese sevgiler gönderiyorum. Sağ olun.